Sabri amcam selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Seninle bugün dedik bir röportaj yapalım.
Teşekkür ederim, sağ olasınız.
Müsaitsen ilk soruyla başlayayım.
Buyur, başlama.
Kendini biraz tanıtır mısın?
Adım Sabri Özşahin, Sakarya Taraklı Alballar Köyü'nde ikamet etmekteyim. yetmiş senedir bu işi yapıyorum. Kaşık ustalığına soracak olursanız, kaşık ustalığı ta Hoca Ahmet Yesevi'ye dayanıyor. Şimdi benim çocukluğumda dört tane göğün, Göynük'ün köyü vardı, dört tane de Taraklı'nın köyü vardı. Bu işi yüzde yüz yapan. Şu anda bir tane Göynük'ün köyü kaldı, bir tane de iki tane de Taraklı'nın köyü var. Göynük'ün köyü Kılavuzlar Köyü, Taraklı'nın köyleri de Alballarla Kemaller var. Yani e, Uğurlu, Esenyurt köylerinin e, yüzde bir iki çok azaldı, yapan yok. Şu anda da artık e, iki binli yıllardan sonra da bu iş e, elde yapmak işi de bitti. Aşağıdan artık e, elle yapılmıyor. Makinelerde yapıyor. Herkes e, atölye kurdu. Atölyede yapıyor. Yalnız atölyede yapılan kaşıkla elde yapılan kaşık farklıdır. Her ustanın kaşığı da farklı olur. Yani e, her usta da bu bir el becerisidir. Mesela babam benim kadar iyi kaşık yapamazdı rahmetlik. Ben de dayım kadar yapamıyorum. Yani bu şeylikte ustalıkla bizim çocukluğumuzda e, yemek yeme üzerine kaşık yapılırdı. Yani sırf yemek yemek için. Kaşık en çok e, bölgemizde bizim kayın ağacından yaparız. Kayın ağacını da e, cilalamasını Taraklı yapardı. Taraklı ilçesi yapardı. Onun cilası da doğaldı yalnız. Bakın e, kızılçam sakızıyla bezir yağı karışımında iki üç gün kaynatırlardı onu. Kaşığa tatbik edilirdi. Fırçayla falan değil, elle böyle elle. O bir hafta kurur, üç sefer e, kaşığa tatbik edilirdi. Çiçekli falan yaparlardı böyle. Biz ham olarak üretirdik köyler ama bunun yağlama işini, cila işini Taraklı yapardı. O zamanlar e, yani bin dokuz yüz elli elli beşlerde falan başladım ben bu işe. Benim yaşım şu anda seksene vurdu. yetmiş senedir devam ediyorum.
İyi maşallah.
Velhasıl çocuk kandan beri bu işi devam ettiriyorum. Ee, yemek yeme kaşığı üzerine yapılıyor. Şu anda artık yemek yeme kaşığı yapılmıyor da elde de yapılmıyor. Makinede yapılan kaşıkla yemek yenmez mesela. Bunlar karıştırma kaşığı. Bu elimdekiler yemek yeme kaşıkları ayrı olur.
En iyi kaşık hangi ağaçtan olacak olur dersen en iyi kaşık şimşir ağacından olur. Şimşirden sonra da zeytinden. Zeytin de tarladaki değil bakın, doğadaki zeytin olur. Aşısız, aşısız zeytin yani deli zeytin.
Dağda falan. Aşısız.
Yani şimşir ağacı e, kerestesiz kısıtlı. Şimşir ağacını her yerde bulamazsın. Şimşirin üretimi de biraz sıkıntı olduğu için şimşirden kaşık zor, zor, zor bulunur yani. Şimşir ağacı Marmara bölgesinde bizim Sakarya, Taraklı, Karagöl yaylamızda başlar. Başka bölgemizde yok. Biraz bir şeyde de var. Ee, Karasu Kocaali bölgesinde var. Hafif orada her o kadar yok. En çok olduğu bölge bizim Marmara bölgesinde, bizim bölgemizde başlar. En çok olduğu bölge Kastamonu bölgesi, Rize bölgesi. Tabii biz e, Marmara'nın sonu bizim bildiğiniz gibi Taraklı. E, Batı Karadeniz'in başlangıcı bu bölgede başlıyor bu ağaç. E, yani Bolu, Zonguldak, Bartın, Karabük, Sinop, Samsun'da yok. Ordu'da tekrar başlar. Ordu, Giresun, Trabzon'un belirli kısımlarında var. Ama Artvin'le e, Rize'nin yüzde yüzünde var. Yani ben pandemiden önce Artvin'den getirttirdim. Mesela şimşir ağacını oradan getirttirdik. Bu şimşirin özelliği bakteri almaz ve üretmez. Şimşir kaşıkla yemek yiyen insanda kati surette mide hastalığı, ağız diş sağlığı sorunu olmaz. Bir atasözümüz daha var.
Vay.
Kel başa şimşir tarak. Bu tarağı kullanan insanın saçlarında katiyen elektriklenme, kepek, migren ağrısı, egzeme falan olmaz. Ee, şimdi şimşir tarak demiş tarih. Biz demedik onu. Tarihten bu yana diyorlar. Bu taraklar da mesela şu anda bu tarak daha olmadı. Bu taslak. Bunun e, patenti bana ait. İstanbul Üniversitesi geldi bu şekilde bana bir tarak ürettirdi. Hala da devam ediyor. Öteki tarihten bu yana olan çift taraflı makinelerde yapılan taraklar var. Şimşir tarağın da özelliği bu. Yani sıfırdan saç çıkarıyor. Öyle de müşterilerim var.
Oo, o kadar bereketli bir yer.
Var, var. Yani bunu biz demedik. Bunu da İbn Sina'lar demiş. Hani az önce dedim ya ustalarımız Hoca Ahmet Yesevi'nin çırakları vardı. O köy Göynük'e bağlı. Tatbuk Emre Nallıhan'da, o da kaşık ustası. Ama bizdekilen Göynük köyündekilerin adını biz bilmiyoruz. Türbeler hala mevcut. Köyün adını kendileri koymuşlar. Kaşıkçı Şeyhler. Türbeler hala mevcut yalnız.
Hani e, ustaların adlarını bilmiyoruz. Yani neyi biliyoruz? Hoca Ahmet Yesevi'nin çırakları olduğunu biliyoruz yani. Bölgemiz e, çok tarihi bir bölge biliyorsunuz. Taraklı, Göynük, Mudurnu, Nallıhan, Beypazarı. Ankara yok, Bolu yok, Sakarya yok. Kocaeli'de yok gibi çok küçük Kandıra, Üsküdar dahil bu bölge Kastamonu'ya bağlı. Çandaroğulları'na bağlı. Yani tarih olarak kaşıkçılığın tarihi ta bu bin iki yüzlü yıllara dayanıyor yani bölgemizde. Bu dededen de babadan da öte. Ben nasıl öğrendim dersen, bakın şu anda olduğumuz e, mekan Kaşık Odası. Buranın adı tarihten beri Kaşık Odası. Burada dört kişi, büyüklüğüne göre altı kişi çalışır en fazla. Burada biz e, ilk çocukluğumuzda, bizim zamanımızda okul falan yoktu köyümüzde. Bu işin hafif işlerini, mesela şu anda yaptığım işlerini yaparken yani aşama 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 bu ustalığa geçersin. Yani e, bu birden de olmaz. Şimdi bunun püf noktaları var. Mesela bunun alatını, şu alatı biletemeyen, şu kaşık bıçağı, bu alatı biletemeyen kaşığı da iyi yapamaz. Bunu önceden bunu biletmek zorundasın. O böyledir. Bu da içini oyma alatıdır. İyiydi. Bunların alatları var. Bak burada bir sürü alat var. Her kaşığın alatı ayrıdır. Yani büyük kaşığın alatından küçük kaşığı yapamazsın. Küçük kaşığın alatından büyük kaşığı yapamazsın.
Zaten büyük kaşığı yapamaz.
Ben öyleyim. Yani benim ustalığım da bu kadar e, şey olduğu için ben e, ben öyleyim yani. Ben e, ama bazı insanlar var. Şimdi artık suyla işte makinelerde yapıyorlar. Zımparalarda, zımparada olan işlerde de pek hayır yok. Ben beğenmiyorum. Bak onların yaptığını yeniden yapıyorum ben burada. Onun için kaşığın şeysi bu böyle. Başka bir sorumuza geçeriz.
Eskiden çıraklık nasıldı? Sizi kim yetiştirdi?
Çıraklık işte demin anlattığım gibi yavrum. E, bunun hafif işlerini yaparken böyle kaşık odasında böyle bir boşluğa oturursun. Mesela e, şu anda zımpara diyoruz. Biz gazı, kazıma deriz. Yani e, hafif işlerini, dışını, içini kazıma işlerini çocuklar yapar. E, okul falan yoktu o zamanlar. Biz devamlı o işlerini yapardık. Allah rahmet eylesin, babam yapardı. Mesela hamunu ondan sonra ince işlerisinde biz yapıyorduk. Yani buna kazıma diyorsun. Mesela bunun dışını kazıma var, içini kazıma var. Zımpara daha yeni çıktı. Zımpara işi yoktu o zaman. Bu bunun adı kazıyan. Bundan bak bu dışını kazır. Bu alet. Bu alet de içini kazır. Bu da iç kazıyanı. Bak bu şekilde. Bu şekilde devam eder. Bunlar hafif işleri. Mesela taslaktan keserinden yaparken falan Çocuk pek yapamaz. Yani acemi insan yapamaz. Çünkü neden? Bu alatlar çok keskin. Bak, kaşık keseri de bu. Mesela görüyorsun bunun alatları çok keskindir. Bu, bunu alatı kesmeyen adam kaşığı da iyi yapamaz. Anladın mı? Bunu şeysi öyle. Oyması, oyma keseri de budur yani bak. Bunlar değişik değişik. İçini oyma keseri bu. Dışını yontma keseri o. Bir de bunun eğri baltası var yani taslak yapmak için. Onları şu anda kullanmıyorum. E, atölyede yani şeysini atölyede yapıyorum ben. Velhasıl kaşık öğrenirken en hafif işinden başlarsın. Aşama aşama yani senin ustan her şeyde öyle. Yani o kaşığı yapma kıvamına geldiğini bilir. Artık o zaman sana verir alatı. Yoksam ki direkt ben sana şimdi bu alatı versem de hadi kaşık yap desem ellerin paramparça edersin, kesersin yani.
E olur, kesilir.
Onun için o aşama aşama bu çıraklıkta böyle oluyordu. Yani e, babalarımızın, dedelerimizin yanında böyle dururken. Çıraklık işi de bu.
Bugüne kadar yetiştirdiğiniz bir çırak oldu mu Sabri amcam?
Çırak yok şu anda yavrum. Yetişmiyor. Nasıl yetişmiyor? Artık okullar, çocuk altı yaşında okula başlıyor. Bu büyük insan işi değil. Mesela sen tam kıvamındasınız siz. on yaşında başladığın zaman bu iş tam kıvamında. En fazla yirmi yaşına. yirmi yaşından sonra biraz öğrenemezler yani. Çünkü kaslar falan artık şey yapıyor, gelişiyor, şey yapmıyor. Bu şeysi böyledir yani. Ama meslekte başarımı çok severek yaptığım için oradan başarım var. Mesela benim kardeşlerim de var. Onlar da yapıyorlardı. Bak şu tezgah onların da, adamlar girmiyorlar artık, yapmıyorlar. Yani çocukluktan sevmezdi. Babam bunları o kadar şey yapardı. Yok, sevmezdi. Ama babam da bana başka bir iş yaptırmadı. Ne hayvancılık, ne tarım, hiçbir şey. Ben on yaşından beri bu tezgahın başındayım. Yani e, şeye severek yaptığım için başarım da öyledir. Beni dünya tanıyor artık şu anda. Avrupa'sı, Amerika'sı her yerden ben telefon alıyorum. Telefonla çalışıyorum yani.
Sorularını cevapladığın için teşekkür ederim Sabri amcam. Allah razı olsun.
Bir şey değil. İşi hangi iş yaparsan yap, severek yapmazsan o işte başarılı olmaz. Profesör de olsan, doktor da olsan, mühendis, mimar da olsan işini severek yaptığın zaman o işte başarı oradadır. Yoksa ki başka türlü Bir atasözümüz daha var. Zorla dönen değirmen horlar derler bizim zaman. Yani e, zorla yapılan bir işten başarı olmaz. Tarlayı dahi güzel böyle severek sürmezsen hasatını güzel alamazsın.
Olamaz.
Benim bildiğim bu. Ben işte yetmiş senelik ustayım dedim ya.
Doğru.
İşini severek yapacaksın. Hangi iş olursa olsun. Yani orada. Evet.
Çok teşekkür ettim Sabri amca.
Ben teşekkür ederim yavrum. Böyle ben sizin gibi öğrencilere şey verme, bilgi verme, sadece şey yapmam yani. Devamlı. Bunu şimdi zımpara da yapıyorlar. Ben yapamıyorum. Neden biliyor musun? Zımpara benim dedemi yapmıyor. Ama bu dörpüye ben kendi dedemi yaptırıyorum. Makine bu benim dedemi yapmıyor. Makine kendi dediğini yapıyor bir, bir yere kadar. Ama ben bunu istediğim yere çeviriyorum. İstediğim şekilde veriyorum. Zımparada ben bu şekli veremiyorum bu şeye. Kaşıklara da veremiyorum şeye de. Ha bizim şimdiki delikanlılar e, kaşık yapıyoruz dediler ama kaşık yani. Onlar böyle değil yani.
Makine.
Şimdi ben o kaşıkları kaşık demiyorum yani. Usta olarak. Ama onlar öyle gördü, öyle kaşık diyorlar yani. Bunlar da bunu yapmıyorlar. Böyle dörpüyle bu, bu iş biter mi diyorlar yani.